İstatistik, günümüzde artık sadece matematiksel veri değil, evrensel bir konuşma dilidir. Türkiye İstatistik Kurumu bu farkındalıkla kaliteli, güncel, güvenilir, tarafsız ve uluslararası standartlara uygun istatistikler üreterek geleceğin Türkiye'sine yön veriyor. Türkiye İstatistik Kurumu, dünyayla karşılaştırılabilir nitelikte, uluslararası standartlarda, kullanıcı odaklı ve sürdürülebilir bir istatistik sisteminin kurulması vizyonuyla bilimsel ve teknik özerkliği güçlendirilmiş bir yapıda topluma hizmet sunuyor. TÜİK, ülkenin ekonomik ve sosyal yapısının ortaya konulması ve doğru politikaların oluşturulması amacıyla ulusal ve uluslararası veri ve bilgi ihtiyaçlarına cevap verebilecek istatistikler üretiyor. Türkiye İstatistik Kurumu, köklü geçmişiyle Osmanlı'dan günümüze kadar ülkemizin ihtiyaç duyduğu istatistikleri üretiyor. 1389'da kurulan defterhanelerle nüfus ve arazi bilgileri kayıt altına alınarak ilk istatistik çalışmalarının temeli atıldı. Cumhuriyet'in kurulmasının ardından 1926 yılında Merkezi İstatistik Dairesi adı altında hizmet vermeye başlayan kurum, zaman içerisinde gelişen ihtiyaçlar doğrultusunda çeşitli yapısal değişikliklere uğrayarak 2005 yılında Türkiye İstatistik Kurumu ismini aldı. Türkiye İstatistik Kurumu, Türk istatistik sisteminin geliştirilmesi ve daha iyi koordine edilebilmesi amacıyla 2005 yılında Türkiye İstatistik Kurumu Başkanlığı ve İstatistik Konseyi olarak yeniden yapılandırıldı. İstatistik Konseyi, veri sağlayıcı ve kullanıcıların istatistik üretiminde rol almasını sağlamak amacıyla kamu kurum ve kuruluşlarının üst düzey yetkilileri, sivil toplum kuruluşları ve üniversite temsilcilerinden oluşuyor. Konsey, çalışma grupları tarafından 5 yıllık dönemler için hazırlanan resmi istatistik programına yönelik istişari görüşlerini sunuyor. Programın uygulamalarını izliyor, ulusal ve uluslararası alanlarda ihtiyaç duyulan istatistikleri tespit ediyor. Türkiye İstatistik Kurumu, güçlü bir merkez teşkilatı ve tüm ülkeyi kapsayacak şekilde organize edilen 26 bölge müdürlüğünden oluşuyor.
TÜİK'in merkez ve bölge teşkilatında çalışan yaklaşık 3400 personelinin %75'ini üniversite mezunları oluşturuyor. Bunların arasında istatistikçi, matematikçi ve mühendisler çoğunlukta. Kurumsal olarak uzmanlaşmaya önem veren TÜİK personelinin yaklaşık %14'ü ise uzman ve uzman yardımcılarından oluşuyor. Türkiye İstatistik Kurumu resmi istatistik üretiminde işbirliği ve paylaşımı esas alıyor. Ulusal düzeyde koordinasyonu sağlayarak tüm paydaşlarla planlı bir resmi istatistik üretim sürecini gerçekleştiriyor. İstatistik üretim süreci, metodolojik araştırma, tasarım, pilot çalışma, veri derleme, merkezi veri tabanına aktarım, istatistiksel analiz, raporlama, kalite denetimi ve dağıtım aşamalarından oluşuyor. Türkiye İstatistik Kurumu tüm süreçleri bilimsellik ve uluslararası standartlara uygunluk açısından izlerken, her aşamada yapılan kalite kontrolleriyle en güvenilir istatistikleri elde etmek için çalışıyor. TÜİK, dış ticaretten nüfusa, turizmden ulaştırmaya, eğitimden sağlığa, işgücünden bilim ve teknolojiye, sanayiden tarıma kadar birçok alanda istatistik üretiyor ve üretim yelpazesini ihtiyaçlar doğrultusunda zenginleştiriyor. İstatistiklerin üretiminde veri kaynağı, kayıt sistemleri, sayımlar ve araştırmalar olup, veri derleme aşamasında uygulanan anketlerde yüz yüze görüşme, bilgisayar destekli kişisel görüşme, posta yolu ve web tabanlı uygulama teknikleri kullanılıyor. TÜİK, kamu kurum ve kuruluşları tarafından tutulan idari kayıtlarla ulusal kayıt sistemlerinin oluşturulması amacıyla da çalışmalar yürütüyor. TÜİK ile paylaşılan her bilgi güvence altındadır. Türkiye İstatistik Kurumu'nun gizlilik ilkesi gereği derlenen tüm veri ve bilgiler sadece istatistik amacıyla kullanılıyor. Bireysel ve kurumsal tüm istatistiki bilgiler doğrudan ve dolaylı tanımlamaya yol açmayacak şekilde diğer bilgilerle birleştirilerek yayınlanıyor. Bireysel veriler idari, adli ve askeri hiçbir organ, makam, merci veya kişiyle paylaşılmıyor.
Türkiye İstatistik Kurumu için eğitim her alanda vazgeçilmezlerin başında geliyor. TÜİK, iş yeterlilikleri gelişmiş, uzman personelini daha üst seviyeye taşımak için çağın gereklerine paralel eğitim programları düzenliyor. Bu eğitimleri yüz yüze yaptığı gibi e-öğrenme ve video konferans sistemi gibi modern yöntemlerle de gerçekleştiriyor. Ayrıca resmi istatistik programlarında yer alan kurum ve kuruluşlara da istatistik üretim süreçlerine ilişkin eğitimler veriyor. Türkiye İstatistik Kurumu, uluslararası işbirliği çalışmalarında da aktif olarak yer alıyor. TÜİK, Avrupa İstatistik Sistemi'ne tam uyum sağlama yönünde önemli çalışmalar yürütüyor. Avrupa Birliği İstatistik Ofisi ile yakın işbirliği içerisinde başarılı projeler gerçekleştiriyor. Bu projelerle yurt içi ve yurt dışındaki eğitim ve toplantılara katılım sağlayarak birçok yerli ve yabancı uzmandan danışmanlık hizmeti alarak insan kaynaklarına yatırım yapıyor ve istatistik kapasitesini güçlendiriyor. Balkanlardan Orta Asya'ya, Kafkaslardan Orta Doğu'ya kadar geniş bir coğrafyada işbirliği ortaklıkları kuruyor. Bu bölgedeki ülkelerin istatistik teknik altyapılarının geliştirilmesi için eğitim ve danışmanlık faaliyetleri gerçekleştiriyor. Son 10 yıl içerisinde 200'ün üzerinde TÜİK uzmanını işbirliği yapılan ülkelerde danışman olarak görevlendirerek ve bu ülkelerden gelen 400'ün üzerindeki katılımcıya çeşitli konularda eğitim programları düzenleyerek kurumsal kapasite geliştirme konusundaki tecrübelerini aktarıyor. TÜİK, böylece Doğu'yla Batı'yı birbirine bağlayan Medeniyetler Köprüsü'nün istatistik ayağını oluşturarak ülkemizin tarihi misyonuna uygun bir şekilde hareket ediyor.
Türkiye İstatistik Kurumu Ekim ayına ilişkin
enflasyon rakamlarını şu anda açıkladı.
Türkiye İstatistik Kurumu
Enflasyon verilerini az önce açıkladı. Hemen
Üretilen resmi istatistikler eş zamanlı ve tarafsız olarak tüm kullanıcılara sunuluyor. Resmi istatistik programı kapsamında üretilen istatistikler, ulusal veri yayımlama takvimiyle her yılın başında kurum web sayfasından kamuoyuna duyuruluyor. Türkiye İstatistik Kurumu, üretilen istatistiklerin dağıtımını internet, basılı yayın, CD ve mobil hizmetlerle gerçekleştiriyor. Ayrıca TÜİK, bilgiye erişimde de teknolojiyi en verimli şekilde kullanarak kullanıcıların veri ve bilgi taleplerini karşılıyor. Kullanıcılar web sayfasından haber bülteni, veri tabanı, istatistiksel tablo, metaveri, gösterge, yayın ve kurumsal bilgilere doğrudan ulaşıyor. Abone olan ulusal ve uluslararası kullanıcılara haber bülteni ve yayınlar düzenli olarak gönderiliyor. Ayrıca istatistik bilgi hattı, mobil bilgi dağıtım servisi, TRT Teletext sayfası ve sosyal medya üzerinden de bilgi paylaşımı sağlanıyor. Mikro veri kullanıcılarının ihtiyaçlarını karşılamak üzere gizlilik ilkelerine bağlı kalınarak kurumla kullanıcılar arasında yapılan protokolle mikro verilere erişim sağlanıyor. TÜİK, kurum kütüphanesi aracılığıyla tüm yayınları elektronik ve basılı ortamda kullanıcılara sunuyor. Türkiye İstatistik Kurumu sunduğu hizmetlere ilişkin geri bildirimleri kullanıcı memnuniyeti anketiyle değerlendiriyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK Çocuk web sayfasıyla geleceğin istatistik kullanıcılarına bugünden istatistiği sevdirmeyi amaçlıyor. TÜİK, istatistiğin hem teorik hem de uygulama boyutunun ele alınması amacıyla araştırmacılar ve resmi istatistik kullanıcılarıyla birlikte bilimsel organizasyonlar düzenliyor ve İstatistik Araştırma Dergisi'nde bilimsel çalışmaları yayınlıyor. Yaşadığımız bilgi çağının gereği olarak güncel bilgi sunumuyla bilgiye erişim hizmetini genişleten ve yenilikçi yapısını sürdüren Türkiye İstatistik Kurumu sizlerle birlikte geleceğe yön veriyor. Bizimle paylaştığınız her bilgi, ülkemizin gelişen ve değişen ihtiyaçlarına cevap verecek, alınacak doğru kararlara ışık tutacaktır. Tüm ülke büyük bir ekibiz. Sizin için sizinle çalışıyoruz.